Stick War Legacy'de efsane videolara kaldığımız yerden devam ediyoruz ama şöyle yirmi tane sandığımızı açmak ile tabii ki de başlayalım arkadaşlar. Şu sıralar sandıklardan umduğumuz şeyler çıkmıyor olsa da güzel elmas verdikleri de olabiliyor. Abi bu Stick War Legacy'de bir şeyler olmaya başlıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Eski Stick War Legacy değil arkadaşlar. Bu arada eskisi gibi hızlı bir şekilde sandık kasamıyoruz maalesef. Tamam abi, kas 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 kas. Birkaç tane şöyle heykel verdi. Heykellerden aslında güzel para kazanıyoruz ama en azından yeni kostümleri versin yani açma. Eğer ki açamazsak elli bin ile yüz bin elmasımız olduğunda o kostümleri elmas ile açmamız gerekecek. Hmm. Misyon dört yüz otuz beş. Geceden kurtulalım. Kurtulalım bakalım abi. Yine her zamanki gibi sword atlar üzerinden ilerleyeceğiz. Kasalım abi, şunu bir fullleyelim. Birkaç tane de bunun tacına verelim. Ben biraz kasılayım abi. Sonra geri döneceğim. Evet, saldırın bakalım. Harikasınız. Evet arkadaşlar, şu anda biraz kasıldık ama çok hızlı bir şekilde atak yaptılar. Devasa toksit deatların geleceğini öğrendik. Ona göre saldırıyoruz. Tamam mı? Şunların da bir içerisinden geçerseniz gerçekten çok efsane olur diye düşünüyorum. Tamamdır. Harikasınız. Kas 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 kas. Önce saldıran her zaman kazanır mı? Bugün bunu öğreneceğiz. Tamam tamam. Kasın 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 kasılın kasın kasılın. Son bir toksit kaldı. Onu da hızlı bir şekilde öldüreceğiz ve onları mahvedeceğiz. Tamam abi, geliyorlar. İyi gelsinler, kötü gitsinler. Tamam tamam abi, sorun yok. Şu anda on iki tane daha sohratımız gelmekte. Bu zombileri de buradan hızlı bir şekilde haklıyoruz. Gelsinler bakalım abi. Hiç sorun yok. Sorun olmayacaktır zaten büyük ihtimalle. Gelsinler abi. on dört on beş tane, on altı tane daha sohratımız geliyor. Biraz daha kasılalım. Tamam abi. Muhtemelen gelmiyor arkadaşlar. Büyük toksitler geldiğinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anlık büyük toksitler gelmiş bulunmakta. Onları bir içerisinden geçelim. Bizim bir tane zombi de telef oldu maalesef. Sorun yok abi. Şunların bir içerisinden geçeriz. Hızlı ve seri bir şekilde yapabilir miyiz? Hadi bakalım koçlarım benim. Yaparız. Daha sıradaki misyonda oynamamız gerekiyor. Hadi hadi hadi. Daha yapacak çok işimiz var.
Hadi bakalım. Harikasınız. Tamam, tamam, tamam. Bir birlik zehirlendi. Kalemin içerisine katılmak için falan filan. Evet tamam işte kalenin içerisine geçince hepsi oluyor da olmuyor da onu bilmiyorum. Bunları da bir öldürelim abi. Ondan sonra diğer misyonumuza da geçelim derim bence. Geliyorlar, iyi gelsinler, kötü gitsinler. Arz, yani her zamanki gibi söylediğimiz söz budur. Onları hızlı bir şekilde saldıralım. Sonuncusu bu bildiğim kadarıyla. Sıradaki misyona o zaman geçelim. Sıradaki misyon dört yüz otuz altı. Diğerleri de oynayacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şu sıralar biraz şey vardı o yüzden neyse. Bunu sonra konuşurum sizinle. Tamam abi, düşman heykelini yok edecekmişiz. Yok edelim bakalım. Oğlum bu ne? Biz neden küçüğüz böyle? Bu arada ot kostümü arkadaşlar hepsi. Yeniden başlatalım en iyisi. Hızlı bir şekilde bunları bir kasalım. Geliyorlar, gelsinler o zaman. Hoş gelsinler, kötü gitsinler. Gelin bakalım. Hmm, hadi bakalım. Hadi efsane bir vuruş yapmamız gerekiyor. Bu çok... Oğlum bizim için şu anlık işler pek de iyi gitmiyor galiba. Bir baksanıza. Hmm. Abi bizim muhakkak bir şeyler yapmamız gerekiyor. Yoksa bunların içerisinde... Haydi bakalım aslanlarım benim. Şöyle biraz arkadaşlar geri çekilelim, ardından biraz pusalım. Abi geri çekilin. Şurada bir saldıralım gitsin ya. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama e, şu anlık yetmiş kişi bulunuyor. Yani yukarıda yetmiş kişi yazıyor. Yani bulunmuyor da en fazla yetmiş kişi yapabiliriz. Bu da bizim küçüklüğümüzden kaynaklıyor olabilir. Aa, oğlum ben sizi yemez miyim şimdi? Bizim adamlar bu arada arkadaşlar o kadar fazla sinirli ki anlatamam yani, o derecede söylüyorum. Oo, güzel. Harika. Oğlum bir dakika lan, ben ne yapıyorum ya? Adamın canı sıfır, onu ben kontrol ediyorum. Bir dakika oğlum. Bu ne? Bizim adamlar gitti ama yenileri geliyor. Biraz daha aslında basabiliriz de. Biz böyle yapalım en iyisi. Ee, bunları aslında öldüler de. Bunlar arkadaşlar biz biraz kasılalım şöyle. Ardından bunların hepsini yaparız. Biraz kas, kasılalım şöyle biraz. Bunları öldürelim. Ardından hızlı bir şekilde saldıracağız. Bizim heykelin canı giderse bir taç basarız. Hı, sorun yok. Sorun yok arkadaşlar. Sorun yok. Olmayacak da inanabilirsiniz bana. Hmm.
<clears throat> Vur bakalım onu. Harikasınız, gözünü seveyim. Aha da. Oo, aha. Harika. Gitti. Bu da gitti. Şimdi arkadaşlar bizim adamları biraz kasıldım. En iyisi bence saldırmanın tam ama tam şu anda sırası. Yani o derecede söylüyorum. Saldırın bakalım. Oy, düşman takviye çağırdı. Biraz geri çekilelim en iyisi. Ardından hızlı bir şekilde saldıracağız. Hem de öfkeyi de basarım bunlara. Terminatör olurlar ya. Neyse, konumuz bu değil. Saldırın bakalım. Oy. Oğlum boy, bizim adamlar kötü. Çok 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 kötü bir şey yapacak bunlara, bakın ben size söylüyorum. Bu mikrofonu da ben bir düzeltemedim ciddi ya. Neyse. Aha da. Bakın bizim adamlara hem de şöyle bir vursun ya, altta kırmızı bir şey gözüküyor yani, o derecede söylüyorum. Yok edecek şimdi bunu zaten. Hmm, bak görüyor musunuz? Oy, öldü gitti ya. Saldırın artık. Artık bu bizim arkadaşlar. Ee, yani arkadaşlar size de biraz özür dilerim açıkçası. Videolar geç geç geliyor. Bunun sebebini belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz ama biliyorsunuzdur. Neyse. Bu, bu misyonları da oynayacağız. Hiç merak etmeyin. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.